Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Endonezya'nın başkenti Jakarta'da gerçekleştirilen on beş Temmuz'u anma programında kararlılık mesajı verdi ve dünyayı FETÖ'ye dar etmeye devam edeceğiz ifadesini kullandı. Dünyadan kazıyacağız dedi. Resti çekti. Savaş ilan etti. Bakan Fidan, ASEAN Dışişleri Bakanları toplantısına katılmak üzere Jakarta'ya gitti ve burada çeşitli ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Toplantıların ardından Türk Büyükelçiliği'nde düzenlenen anma programında konuşan Fidan, vatanları için son nefeslerini veren iki yüz elli bir vatandaşımızı anarak milletimizin kararlılığını vurguladı. Fidan, konuşmasında, FETÖ'nün hain planlarının milletimiz tarafından boşa çıkarıldığını ve bu örgütün Türkiye'deki yapılanmasının tamamen çökertildiğini belirtti. M I T ve diğer kurumların özverili çalışmalarıyla FETÖ'nün yurt dışında da etkisiz hale getirildiğini ve sözde eğitim kurumları ile sivil toplum örgütlerinin kapatıldığını dile getirdi. Fidan, Türkiye'nin yeni dönemde de kurumlarının işbirliği ve dost ülkelerle eşgüdüm içinde hareket ederek FETÖ'ye karşı mücadelesini sürdüreceğini söyledi. Bakan Fidan, terörle mücadelede FETÖ dışında P K K, Y P G, S D G, D H ve D H K P C gibi örgütlerle de kararlı bir şekilde mücadele edildiğini ifade etti. Devletin ve milletin güvenliği ve bütünlüğüne yönelik her türlü tehdide karşı mücadelelerinin temel önceliği olduğunu vurguladı. Türkiye'nin liderliği ve diplomatik kabiliyetleriyle terörizmle mücadelede önemli adımlar attığını belirten Fidan, ülkeyi terör belasından kurtarmak için dik duruşlarını sürdüreceklerini vurguladı. Bakan Fidan, konuşmasını on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü'nü kutlayarak tamamladı. Milletimizin her zaman birlik ve beraberlik içinde olması gerektiğini vurgulayarak dua etti. Bu mesajlar, Bakan Fidan'ın cesur ve kararlı duruşunu ve Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığını yansıtmaktadır. on beş Temmuz'un anlam ve önemine vurgu yaparak, birlik ve dayanışma ruhunun önemine dikkat çekmektedir. Türkiye'nin terörle mücadelesindeki başarının devam edeceği vurgulanmaktadır.